Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar transfer serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Kasımpaşa'ya geçmeden önce arkadaşlar direkt A C Milan'ı izleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım yarı finale çıkabildik mi? Dün bildiğiniz gibi çok net bir skor aldık üç sıfır deplasmanda. Hemen maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar maça başlıyoruz bakalım. üç sıfırlık bir üstünlüğümüz vardı derken bir sıfır başladık, iki sıfır yaptık ve VAR'dan yine golümüz döndü. Sıkıntı değil. Pepe attı, iki sıfır yaptık skoru. Evimizde güzel bir galibiyet yapacağız galiba. beş sıfırlık bir galibiyet yapar mıyız onu merak ediyorum. üç sıfır oldu, dört sıfır oldu. Daha ilk yarı bitmeden dört sıfır oldu. Gerçekten güzel bir oyun sergiliyoruz. İki maçtır. Güzel. İlk yarıda dört gol attık. Hemen ikinci yarıya geçelim. Evet arkadaşlar ikinci yarıya başlıyoruz hemen. İkinci yarıda bakalım kaç tane gol atabiliriz. Atarız inşallah. Bayağı bir gol. Daha dört sıfırlık üstünlüğümüz var. İkinci yarıda biraz durduk gollere. Ama gol yağmuru var maçta. Dakika seksen sekiz oldu ve mücadele dört sıfır bitti. İlk yarıda attığımız gollerle turu geçiyoruz. Güzel bir galibiyet aldık. Yine hemen sonuçlara geçelim arkadaşlar. Hemen hemen ilk önce istatistiklere bakalım. Geri gelelim böyle. Pepe, Pepe, Volant ve Molanas'ın attığı golle dört sıfır galibiyet yaptık. Maçın adamı Pepe olmuş. on dokuz şuta iki şut, çok iyi bir e, oyun oynamışız. altmış dörde otuz altı ve bütün oyuncularımız hepsi sekiz, dokuz ve kalecimiz yedilik oynamış. Güzel. Bugünün sonuçlarına gelelim. Ee, bakalım. Arkadaşlar Manchester City üç sıfır yenmiş ve çeyrek fin-, yarı finale çıkmış. Manchester United sıfır sıfırlık e, maçın rövanşını iki sıfır yenmiş ve yarı finale çıkmış. Paris Saint-Germain evinde yedi gol atmıştı. Deplasmanda bir gol atıp çıkmış ve biz de dört sıfırlık bir galibiyetle çıktık arkadaşlar. Bizim rakibimiz Manchester City. Zor bir rakip. Çok güzel maç olacağına inanıyorum. Grup aşamasına gelelim. Buradan kadrolarına bakalım arkadaşlar. Aramızda on dört milyonluk bir fark var ama yapacak bir şey yok arkadaşlar, ama geç maçı yenmeye çalışacağız. Zor maç bizi bekliyor. Ha, bilgi analizimizi gönderelim arkadaşlar. Arkadaşlar hemen Kasımpaşa'ya geçelim. Maçımız başlıyor. Kasımpaşa Giresunspor maçı arkadaşlar, hemen başlayalım mücadelemize. İnşallah buradan bir galibiyet alırız. Zorlu bir maç. Giresunspor'a karşı oynuyoruz. Deplasmanda oynuyoruz. Evet, arda arda pozisyonlar kaçırıyoruz. Karşı takım da kaçırıyor. Ee, golü bulabilecek miyiz hemen merak ediyorum. İnşallah atarız golü ve derken gol yedik penaltıdan ve oyuncumuz atıldı kırmızı karttan ve onlardan da atıldı. İnanılmaz bir mücadele olacak gibi gözüküyor. İlk yarıda bir sıfır geriye düştük ama iki kırmızı kart var. Hemen ikinci yarı karşınızdayım. Evet, heyecanlı maçın ikinci yarısı başladı. İki tarafta da kırmızı kart var. Zorlu bir maç. Bir gol bulalım ne olur. Ev sahibi olmanın avantajını kullanıyor Giresunspor.
Ne olur. Hadi be. Dakika seksen üç. Derken ikinci golü yedik ve mücadeleyi iki sıfır mağlup bitirdik. Önemli değil ama zor maçtı. Ev sahibi olmanın avantajını kullandı. Önemli değil. İnşallah e, ligde böyle kötü gidişimize devam etmeyiz. Çok, çok üzüldük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırmızı kartlar. Çok agresif maç oldu. Hani çok kötü bir maç geçirdik ama inşallah ligde inşallah ligde böyle kötü geçmeyiz daha artık. Hani galibiyetlere hani galibiyetlere alışırız. Çok kötü gidiyoruz ligde gerçekten. Bir türlü galibiyet serisini yakalayamadık. Bu, bu haftanın maçlarına bakalım arkadaşlar. Adana Demirspor üç, Konyaspor bir, Beşiktaş iki, Fenerbahçe sıfır, Altay iki, Yeni Malatya sıfır, Trabzon üç, Başakşehir sıfır, Çaykur sıfır, Fatih Karagümrük iki, Hatayspor sıfır, Göztepe bir, Sivas sıfır, Gaziantep üç, Galatasaray iki, Antalya bir, Kayseri iki, Alanyaspor sıfır. Gaziantep çok çok güzel gidiyor gerçekten ligde. on beş puanlı, biz yedi puandayız. Çok kötü bir gidişimiz var ama olsun arkadaşlar. Kadro değeri kaçıncıyız? Kadro değerimiz arkadaşlar yüz dokuz milyon ile ikinciyiz. Bugün aldığımız oyuncuları hemen göstereyim size arkadaşlar. Kimler aldık? Bugün Mkhitaryan'ı aldık. Ee, hatta şuradan göstereyim ya. Buradan göstermek bazen kafam karışıyor. Gelelim böyle arkadaşlar, kimler aldık? Arkadaşlar buradan Pena'yı aldık. Mkhitaryan'ı aldık. Lodeiro'yu aldık. Böyle üç tane transfer yaptık ama nasıl desem ligde bir türlü iyi gitmiyoruz. Hemen kadromuza bakalım kimler var. Şöyle bir tane, iki, üç, bir tane oyuncu ekleyelim şöyle. Biraz moraller düştü artık. Morallerimiz düştü. Sıkıntı değil arkadaşlar. Lige tekrar çıkabiliriz. Farklı, fazla fark yok arkadaşlar. Ee, kadro üzerinde bizden sonra Galatasaray var birinci sırada. Sonra Beşiktaş geliyor. Giresunspor falan işte. Öyle güzel. Ee, bugünlük video bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoya like atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.